Televizyon teknolojisinde smart uygulamalar nelerdir başkanım? Buyurun.
Peki. Şimdi bugün bir televizyon satın aldığınızda yüzde kırk bir vergi ödüyorsunuz. Diyelim ki on bin liralık televizyon alacaksınız, basit bir hesap için söylüyorum. yüzde on altı yani bin altı yüz lira T R T vergisi var. bin sekiz yüz lira K D V var. altı yüz yetmiş lira da Ö T V var. dört bin yüz lira. Şimdi dört bin yüz lira on bin liralık televizyon için vergiye ayırıyorsunuz. Ama uygulamalarda hiçbiri yerli değil. Ve Türkiye'de otuz milyon set-top box ve televizyon imal et-, ediyoruz diyorum. Ama uygulamalar da yine yerli değil. Şimdi baktığınız zaman seksenli yılların sonunda çıkmış bu vergilendirme hususu. T R T'nin ayağa kalkmasıyla ilgili. O zaman yüzde yirmi idi vergi. E sonradan birçok kanal çıkınca hala T R T bu vergileri almaya devam ediyor. Ama bu vergiler alınıyor da televizyon sektörüyle ilgili <clears throat> Bengütürk T V'ye para veriliyor mu? Hayır, verilmiyor. Verilmeyecek de. Şimdi burada altını çizmemiz gereken bir unsur var. Smart uygulamalara geldiğimiz zaman diyoruz ki milyonlarca televizyon kumandasına bakın. Bir hayal edin kumandada hangi tuşlar var diye. Digiturk mu var? D-Smart mı var? Ya da Türk Telekom mu var? Ya da T V mu var? TürkSat mı var? Hayır, yok. Yurt dışı firmaları var bu kumandalarda.
Evet, evet.
Bunun sebebi şu. Bu vergilerin bir kısmı eğer televizyon sanayisindeki firmaların smart uygulamaları için kullanılsaydı bugün yerli birçok uygulama ve bu uygulamaların edindiği bilgilerle yine Türkiye için kullanılacaktı. Bakın, yurt dışına gönderdiğimiz televizyonlara da bu uygulamaları koyacaktık aslına bakarsanız siz. Sadece uygulama demek son kullanıcıya bir hizmet vermek değil ki. Son kullanıcıdan birçok bilginin de edinilmesini sağlıyor.
Doğru.
Ne zaman açtı televizyonu, hangi kanalı izledi, hangi reklam onun dikkatini çekti ve bu uygulamalardan sonra da onlara, yani son tüketiciye, bize ürün sunuluyor bununla birlikte. Bölgesel reklamcılık, ölçümleme, biliyor musunuz RTÜK yılda on milyona yakın e, ölçümleme ücreti ödüyor.